Herkese yeniden merhabalar. Biz yine düştük yollara. Manzara mı seyrediyorlar?
Ama bak şu Köln'ün en meşhur şeyi işte. Köln'ün
Diyeceksiniz ki nereye gidiyorsunuz? Evet, bu sefer uzun yolculuğa çıkıyoruz.
Bineyim taksiye, götür beni Şişli'ye.
Okullar tatil olduğu gibi. Evet, Murat ve Süreyya duruyorlardı. Allah nasip ederse Rabbim inşallah hayırlısıyla gitmeyi, hayırlısıyla dönmeyi de nasip eylesin. Yolumuz biraz uzun. Almanya'ya gidiyoruz ama 5 saatlik mesafe, 6 saatlik mesafeye uzun bir yolculuğa geçiyoruz. Bir de dinlenme falan dersek Murat Bey kaç saat sürer? 7-8 saat sürer herhalde, değil mi?
Vallahi ben uzun yollara çok öyle şey bir insan değilim, alışık bir insan değilim. Muhakkak dinlenmem lazım. Dinlene dinlene giderim. Yani o yüzden bir 8 saati bulur o yolculuk.
Evet. Çocuklar da heyecanlı. İlk defa biraz daha böyle uzun yolculuğa bir yıl aradan sonra devam etmiş olacak.
Yani bir yıl aradan sonra. En son Fransa'ya gitmiştik.
Ha evet, geçen sene bir de tam bu saatlerde, bu vakitlerde çıkmıştık değil mi?
<laughs> Aynen.
Yani
Yine
Hayır,
aynen.
okullar kapanır kapanmaz.
Kapanır kapanmaz, doğrusu.
Eğer şu an 12'de çıksaydık tam bir yıl olmuş olacaktı.
Tam bir yıl aynı şeyi yapmış olacaktık değil mi Hafsa?
Evet.
İnşallah hayırlısıyla gideriz. Gittiğimiz yerde zaten akrabalarımızı ziyaret. Biraz da aslında Sıla-i Rahim bizim için. İnşallah onlarla da görüşmüş, buluşmuş olacağız. Bir de güzel bir
Hayırlı.
hayırlı, daha doğrusu hayırlı bir işimiz olacak inşallah.
Hayırlı bir iş için gidiyoruz.
Nişanımız olacak. Kız istemeye gideceğiz. Bu da güzel bizim için. Uzun bir zaman sonra kız istemeye gidiyoruz. <laughs> O da heyecanlı.
Aslında kızı istemişler. Nişan olacak zaten.
Nişan olacak. Yani ikisi bir arada gibi.
Evet.
İnşallah orada görüşürüz tekrardan. Şu anda yolculuk ne kadar sürer, nasıl sürer? Ara ara belki yine paylaşırız yol maceralarımızı. Bizden şimdilik bu kadar diyelim. Görüşmek üzere. Bunlar ne yapıyorlar ki Murat? Manzara mı seyrediyorlar?
Ama bak şu Köln'ün en meşhur şeyi işte. Köln'ün
Vay be.
o hayır kilisesi.
Meydanı mı?
Köln'ün meşhur kilisesi.
Kilisesi. Köln'ün meşhur kilisesiymiş.
Germany.
İnsanlar oraya
O sahil bile var.
biraz önce şu evet tepemizden geçen
Abla!
teleferiklerle gezme tur. Ne kadar güzel. Çok güzel düşünmüşler bence.
Anne sen de bant var mı?
Ne kadar güzel var.
Hiçbir şey yok.
Çocuklardan da ilk defa bir şey dinledim. Dedim dur bir dakika bir daha söyleyeyim. Biz duymadım. İlk defa duyuyorum ben. Hey taksici diye başlıyor. Nasıl oluyor?
Tamam söylüyoruz.
O şorttaki şey.
Hey taksici, efendim benici, alır mısın beni? Vallahi Allah bilir. Bineyim taksiye, götür beni Şişli'ye. Ne dersin bahşişe? Arap yok bahşişe.
Değişesim var gibi ya da karşıya geçesim. İsterim almak seni ama çok sıkışık şişli. Ben arıyorum abi taksi. Alır mısın beni? Al beni habibi.
<laughs>
Kaparsın bahşişi.
Vay vay.
Oh habibi.
Vay vay.
Oh habibi. Oh habibi.
Ya kesinlikle yeni nesil.
Oh habibi.
Yeni nesil, yeni nesil.
Binemedim taksiye, taksiye. Binemedim taksiye.
Söyleyecek söz yok.
Accents are terrible, but we're very aware that it should be Bastille, and that's how most people say it.
Na toll. Das war Dan, der Sänger von Bastille.
Das bringt nichts und da muss ich jetzt wohl schwierigere Schütze opfern.
Günaydınlar efendim, biz Nürnberg'e geldik. Şu an birazdan kahvaltıya gideceğiz. Bir bahçeye gideceğiz. Misafir olduğumuz yerde. Ondan sonra da bir Nürnberg gezisi yaparız. Artık Nürnberg'i beraber keşfederiz. Evet, yeniden selam dostlar. Nürnberg'deyiz. Şimdi bahçeye gidiyoruz. Nasıl bir bahçeye? Hobi bahçesi. Tabii bu hobi bahçesi özel bir bahçe. Almanların hobi bahçesi çok güzel oluyor. Böyle kulübesi mulübesi falan var. Yani şöyle diyeyim, bizim hobi bahçemiz bunlarınkinin yanında otlak kalıyor. <laughs> Orada nasipse inşallah kahvaltı yapacağız. Biz Nürnberg'e nereye geldik? Nürnberg'e dayımın, rahmetli dayımın dayı oğulları. Yani dayı oğullarına. Bizim dayımız rahmetli oldu. Dayım oğlumun en küçüğü inşallah yarın nişanı olacak. O vesileyle Nürnberg'e geldik. Nürnberg'i gezeceğiz. Hem de yarın akşam.
Çok ses var ama.
Evet, maalesef ses var. Burada bir bina yapılıyormuş 2 yıldır. Şöyle göstereyim.
Çok çok yani kötü bir durum.
Aynen. Yapacak bir şey yok. Bu vesileyle buraya geldik. Buraya gelince de İstanbul'u hatırlamış olduk. Yani yıllardır ben böyle bir arabayı park etmek için 2-3 sokak dolaştığım vaki değildi. Yani unutmuştum neredeyse. İstanbul'daki en acı tecrübelerimden biridir böyle. 8 yıl boyunca arabayı park etmek için, değil mi? Bazen oluyordu böyle 45 dakika aynı evimin çevresinde dolandığım oluyordu. Burada da onu yaşamış olduk. Acı bir nostalji yaşadık.
Nostalji oldu.
Geldik. Burada arabayı park etmek için böyle birkaç sokak dolaştık resmen. Süreyya Hanım da boynundan aşağısı tutuk. Dün malum 8 saatlik araba yolculuğundan sonra klima çarpmış kendisine.
Evet.
O yüzden valla kas gevşeticiler falan sürdük.
Kas gevşeticilerle ayaktayım.
Anca biraz kendine geldi.
Yani geldi mi bilmiyorum. İnşallah öyledir.
İyiyim, daha iyiyim çok şükür.
İyisin değil mi? İyi hadi bakalım.
Aha,
Yani Süreyya Hanım'a bir şey olmasın. Aman aman aman.
ay, ay, inşallah, inşallah, inşallah.
Kıymetlimiz o bizim.
<laughs> Herkese.
Yani seni sevenler benden daha fazla. Hep böyle Süreyya Hanım'a selam gönderiyor. Hiç Murat Bey'e selam olsun falan yok maalesef.
Yok canım, varlar onlar. O kadar vefasız değiller.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Tabii ki canım, vefalılar.
Yani tabii tabii. Evet arkadaşlar, Nürnberg'de hobi bahçelerindeyiz. Hani bizim eski videoları izlerseniz bizim hobi bahçelerini hatırlayanlar orada görmüşsünüzdür. Ya da izlemediyseniz bakın. Bir hobi bahçesi nasıl olmazı görmek istiyorsanız bizim bahçeyi izleyin. Bir de rahmetli dayımın zamanından beri belki 15-20 yıllık, oh maşallah, Gülsena'nın elinde bir hobi bahçesi nasıl olur görmek için de bu videoya bakın.
Büyümüş.
Şöyle neler neler var bakın, neler neler. Meyve ağaçları ekilmiş. Maşallah maşallah. Seralar yapılmış. Burada kabaklar da buradan yetişiyor. Böğürtlenlere bakın, böğürtlenlere. Kocaman kocaman böğürtlenler. Aman Allah'ım, biz de zannediyoruz ki bizim bahçede ne kadar güzel şeyler yetişiyor böyle. Ama burada bakın, oh oh, domates fideleri burada. Kabaklar burada. Yani bir de bahçenin içinde kulübe de var. Armut ağacı burada. Maşallah maşallah. Neler neler, hoppa. Şurada ki bir bu ağaç. Bu ağaç ne ağacı? Yok, dut ağacı var zaten. Dut da var. Ah, dut da var. Burada park var. Dut ağacı da var. Eyvah eyvah. Süreyya Hanım, dut ağacı var. Dut oldu mu bilmiyorum ama Süreyya bayram edecek. Fasulyeler ekilmiş. Çiçekler. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Üzüm salkımları kocaman her yeri salmış. Maşallah maşallah diyelim. Evet, bir bahçe nasıl olur, bir bahçe nasıl olmaz. Bir bahçenin nasıl olmayacağını Süreyya Hanım dedim ki bizim videoları izleyin. Kendi hobi bahçemizi nasıl olmayacağını oradan görün.
Yani bizimki böyle imkan da yok ki mübareğim ya. Burası çok güzelmiş.
Değil mi?
Yenge ne yaptın?
Maşallah. Yenge güzel yapmışsın ha. Güzel yapmışsınız.
Yengem her yere bir şeyler ekmiş canım. Boş alan yok.
Bu ne ağacı?
Erik ağacı.
Bu erik mi?
Evet.
Ne eriği bu?
Bu böyle biraz daha olgunlaşacak biraz daha. Malta eriği olabilir büyüyünce, daha büyüyünce.
Ha, güzelmiş. Bak armutlara bak Süreyya Hanım maşallah.
Ama şu armuda bayıldım ya. Ama işte olmamış daha.
Tüh, bir dahakine gelirsin artık.
Yani.
Biberler de burada olmuş.
Olmamış haliyle yenilebilir.
Nereye?
Evet.
Bir tanesi komşuya gelmedi.
Nasıl?
Bir tanesi komşu gelmedi.
Ha.
Aha senin şansına kız.
Evet ya. <laughs> Aa, Murat gel biberimizi gösterelim.
Acı değildir.
Ha? İşte bu biber.
<laughs> Bahçe biberi.
Böyle kıtırtma sesi bilen de
<laughs> Nasıl lezzet?
sonrasında acı gelmesin bak ağzıma.
Yok canım, acı falan değil çok.
Güzelmiş ama.
Çok lezzetli.
Hakikaten öyle. Ama Süreyya şu şeylere baksana, böğürtlenlere maşallah.
Ay.
Biz de bizim böğürtlenler ne güzel diyoruz. Burada kocaman kocaman yani. Bizim o sevindiğimiz böğürtlen çıkıyor dediğimiz böğürtlerin iki katı büyüklüğünde maşallah. Yani şu an sıcaklık 36 derece. Nürnberg'i gezelim gezelim dedik de. Ay bu sıcakta kusura bakmayın gezilmez. Anca size şunu göstereyim. Şu arkamda gördüğünüz Almanya'da hemen hemen her köşe başında böyle bir matik var. Buradan ne satılıyor derseniz burada sigara satılıyormuş. Artık tiryakiler için parayı atıyorlar. Paket halinde mi satılıyor bilmiyorum ki artık. Yo, fiyatlar da yazıyormuş herhalde her markanın. Artık ben burada şimdi sigara reklamı yapmayacağım. Sadece göstermiş olayım dedim. İnşallah gezebiliriz bu sıcak. Biraz şöyle bir dinerse ikindiye doğru çıkmayı düşünüyoruz. Size Nürnberg'i gezmek istiyorum. Nürnberg neyle meşhur? Meşhur Nürnberg Mahkemeleri filmi vardır. Böyle eskiler bilir. Almanya'da artık savaşı kaybettikten sonra Nazilerin yargılandığı, savaş suçlularının yargılandığı mahkemeler Nürnberg'de olmuştu. Meşhur Nürnberg Mahkemeleri olarak geçiyor. Hepsi burada yargılandı. Birçoğu da idam edildi diye biliyorum. Öyle Nürnberg bu şekliyle ünlü. Yani mahkemeleriyle ünlüydü. Ama ben 3 sene önce yani Hollanda'ya ilk geldiğimde buraya bir Kurban Bayramı'nda gelmiştim. Sağ olsun bizim dayıoğlu burayı gezdirmişti. Nürnberg de çok güzel bir yer. Nasip olursa böyle bir tepede bir kale var. Oraya çıkarız. Biraz da etrafını gezeriz. Tabii malumunuz biliyorsunuz biz burayı gezmeye gelmedik. Dayıoğlunun nişanına geldik. Ondan sonra vakit olursa inşallah size Nürnberg'i gezdirmek istiyorum. Bayağı şu an kalabalık. İnsanlar görüyorsunuz alışverişlerini yapıyorlar. Kasalar kalabalık. Cumartesi alışverişi. Şöyle ilginç bir meyve suyu gördüm. Ananas ve Hindistan cevizi karıştırmışlar. Paket böyle 0,79 euro indirime girmiş. Bizim dayıoğlunun tavsiyesi. Bilmiyorum, ilk defa deneyeceğiz bakalım. Evet, Red Bull merak edenler enerji şu an indirime girmiş 0,77 cent. Normalde 1 euroymuş ama şu an 0,77 cent arkadaşlar Red Bull. Vallahi Kaufland böyle bayağı bir kalabalık. Çekebildiğim kadar bir ürünleri çekmeye çalıştım sizler için arkadaşlar. Burada tabii böyle lale kebap da görebilirsiniz yani. Almanya'ya geldiğiniz zaman yani Türk döner, Türk kebapçı görmeniz Hollanda'ya göre daha ihtimal olarak fazla. Her köşe başında bir yerde muhakkak bir dönerci, bir kebapçı görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Vallahi hava sıcaktan yağmura geçti. Oo, az önce girerken bir şey yoktu, şimdi yağmur yağıyor. Yani dedik ki Nürnberg'e geldik. 36 derece gezemiyoruz dedik. Bir alışverişe gidelim bari dedik. O alışverişten çıktık, şimdi yağmur bastırdı. Fena bastırdı. Şöyle bir köprü altına sığındık. Bakın size göstereceğiz. Arkamda Almanlar da şurada bildiğin demleniyorlar. Yani biz de buraya sığındık yağmurda. Şimdilik böyle bakalım. Eve gideceğiz. Ev aramızda belki bir 300 metre var ama acayip yağmur yağıyor dışarıda. Bekliyoruz bakalım. Az önce Kaufland'dan aldığımız bu Hindistan cevizi meyve suyunu deneyeceğim. Bakalım tadı nasılmış. Yani bizim dayıoğlunun övdüğü kadar var mı? Ananas suyu içiyormuş gibisiniz ama içine böyle Hindistan cevizi yağı katılmış gibi <laughs> düşünün. Yani güzel, yumuşak bir içimi var. Yani Nirvana'ya ulaştırmıyor da ama içilebiliyor. Güzelmiş, tavsiye ederim. Yengem lahmacun yapmış bize. Tabii biz de Hollanda'dan geldiğimiz için Hollanda'dan geldiğimizi belirtmek adına üzerine bir Hollanda peynirimizi koyduk. Üzerine de kırmızı pul biberimizi serptik. Cheeseburgerli lahmacun. <laughs> Deneyeceğiz efendim. Bakalım nasıl oluyor.
Dur annem, küçükler değil de genç kızlar. Tamam, dikkatli tut annem.
Bu benim değil mi?
Siz geçerken geçin yenge. Ben sizi böyle çeker geçerken. Hadi bakalım başlayın böyle bir şeyde. Şöyle. Hadi hayırlı olsun maşallah diyelim. Damadımıza da nazar değmesin. Evet. Maşallah maşallah. Evet şöyle. Buyurun buyurun hanımefendiler buyurun. Süreyya Hanım'ın elinden de şöyle. Buyurun. Sizden de çekelim. Şöyle.
Kapıyı açık bırakmayın, <laughs> çocuklar alırlar. Hüsenacığım dikkat et. Anneciğim düşürme. Evet, mutlu güne, mutlu sona doğru yaklaşıyoruz.
Bismillah deyip. Hı hı.
Şu herhalde bizimki şu.
Show you what you want. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.